Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Hocam nasılsınız? Görmeyeli.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Amin diyelim.
Hı hı.
Peki. Geçen gün bir kaza oldu hocam.
Hı hı.
Bu ATV kullanan 4 kişi mi 5 işte ATV'ye lüks Porsche'ymiş. Çarpıyor.
Hı hı.
Oradan kaçıyor. Ve annesi önce Mısır'a sonra Amerika'ya gitmiş.
Hmm.
Kaçırmış yavrusunu. İlk uçak Mısır'a vardı herhalde. <laughs> Amerika'yı bekleyemedi.
Olabilir.
Bir de Amerikan vatandaşıymış oğlu. Oğlan çarpan.
Ha.
Daha 18'inde değil.
Reşit değilmiş.
İyi ki söyledim hocam.
Yani küçükmüş yani.
<laughs> Ama alıp arabayı milleti ezmeyi öldürmeyi biliyor.
Evet.
Bu durumda yapılması gereken nedir hocam?
Yapılması gereken polise gidecek, anlatacak.
Hı.
Teslim olacak.
Polis gelmiş oraya, tutanakları zayıf tutmuş yani. Kroki çizmemiş. En basit bir kazada bile yapılması gereken şekilde bir tutanaklar hazırlamamışlar.
Hmm.
Kroki çizmemişler <clears throat> falan.
Niye çizmemiş Karaki?
Yani herhalde bu çocuğun ailesinin bir parmağı var bu işte. Çünkü oradaki o deliller, sağlanacak deliller mahkemede hakimin önünde olacak.
Ha,
Ona göre karar verecek hakim.
doğru.
Bu dedikodulara göre değil yani, neyse konuşulanlar yok çok çarpmış, hızlı çarpmış. Onlar yazmıyor tutanakta öyle bir şey.
Yani
Aldı çocuğunu götürdü annesi. Ne oldu? Bir bayan da mağdur edebiliyor demek ki diğer insanları işine gelince.
ediyor tabii. Yani
8 Mart günüydü ya geçen gün hocam, Kadınlar Günü.
evet. Hı hı.
Kadınlar Günü'nde tabii hep mağduriyetleri kadınların konuşuluyor.
Hı hı.
Bunu yapan da bir kadın. Karşı tarafın canını yakıyor, kaçıyor.
Yani yaptığı ayıp.
<laughs> Hocam nasıl olacak bu şimdi, cezasız mı kalacak?
Kalmaması lazım. Cezası olması lazım.
Bizim odunlu ajan İbo'yu yollayalım.
Tamam. Gönderelim.
Alır getirir onları oradan döve döve.
Hı hı. Tabii. Odunuyla onları eğitir. Cezasını verir.
<laughs> Eğitim aracı İbo'nun.
Tabii.
İnşallah bulur cezasını da Türkiye. Şimdik bu böyle.
Hı hı.
Sonra geçen dün müydü? Çeşmenin başında oturuyorduk değil mi? Çeşmenin yanında bankta oturuyorduk.
Dün de evet, oturuyorduk.
Seçim arabası geçti AK Parti'nin. Şey diyor,
Geçiyor.
Sayın Başkanlarımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı demokrasi şölenimize tüm halkımız davetlidir diye bağırıyor.
Hı hı.
<laughs> Onu duyunca ben kahkaha patlattım değil mi?
Evet.
Güldürdü beni yani.
Niye güldün?
Niye güldüm? Bunlar için demokrasi hedef değil ki, araç. Kullanıyorlar şu anda araç olarak.
Hı.
Güya işte başta yola çıkarken öyleydi de hala öyleler mi bilmiyorum yani. Şeriatçılık, işte demokrasi tramvaydır. İşine gelince binerim, sonra yine inerim. İşime gelince inerim. Araçtır diyordu demokrasiye. Amacı şeriat yönetimiydi başkanlarının.
Hı hı.
Ki o kümenin, grubun. Ama şimdi şeriat getirseler bunların kendileri ister mi acaba hocam? Gelse şeriat ne olacak ki? Gelsin anası. Bundan da kötü ne olur ki şeriatta? Onlara göre daha iyi olur diyecekler de. Adamlar zaten vergi vermiyorlar. Bu kafir devlete vergi verilmez diyor. Biz veriyoruz vergi.
Evet, veriyoruz biz vergimize.
O hizmetlerden o da yararlanıyor. Şeriatçıyım diyen. İşine gelince vergiyi vermiyordur. Belki hayır yapıyordur hocam. <laughs>
Olabilir.
Ama benim yolumdan geçiyor. Benim şeyimi kullanıyor. Benim paramla yapılanı. Ben de haram ediyorum anasını satayım. Öbür dünyada alırım. He. Ona güldüm yani. Bunların demokrasiyle bir işleri yoktu. Şu anki de durumda şeriat gelse gerçekten isterler mi? Türkiye'de kaç kişi şeriat ister yani? Tutunabilir mi şeriat? Çok bunlar zor yani bence.
Bilemeyiz.
Ya şu anki kaba gücüyle gelse de tutunamaz. Gelsin yani, getirsinler şeriatı. Kendileri istemezler ya. Şeriat da böyle bundan daha rahat bir şey mi yapacaklar yani? Şimdi yine demokrasi görünümüyle götürüyorlar malları. Bunların bir ağzında şeriat, öbür ayakları Avrupa'da, İngiltere, Londra, Amerika oralarda hocam. Evet. Ne dedik biz? Ha. Demokrasi şöleni yapıyor AK Parti.
Hı hı.
Sonra Murat Kurum var.
Var evet.
Bu vatandaş çevreden sorumluydu kendisi de.
Hı hı.
Bir
Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
adayı ve de güçlü bir aday. Yarı yarıya şansı olabilirdi.
Onu göreceğiz artık.
Ya bu 13 Şubat günü İliç maden sahasında bir dağ gibi toprak kayması oldu. Bu madende kullanılan toprak, siyanürlü toprak.
Oldu evet. Hı hı.
Düzgün depolanmamış. Fazla yükseltmişler falan. O kaydı aşağı doğru. Nehre doğru.
Hı hı.
Akıntı zaten nehre doğru olur orada. Ne olacak? Nehir aşağıdan akıyor. Yani deniz seviyesine göre düşünürsen. Şimdi orada 8 işçi öldü galiba. Bir, o kayan toprak oraya çevreye zarar verecek.
Hı hı.
Çevre zarar felaketi. Ondan sonra bitiriyor oradaki doğayı hocam.
Hı hı.
Yani zehirli bir hale geliyor yani. Kaç yıl sonra düzeleceği belli değil. Onlar gittikten sonra.
Yani
Şimdi o sudan adam içebilir mi rahat Fırat suyundan? Ben olsam içmem yani.
içemez. Yani
O var. Yani işçilerin ölümü, çevreye verilen zararı, sonra daha da kapasite arttırmış. Güya bir sürü denetim kağıt üstünde yapılmış. Demek ki denetim hikayeden yapılmış. İşte yaptın mı yaptım diye.
yani
Maden kendi iş verdiği adama bir denetimini yaptırmış falan. Yani böyle işlere sorumlusu bir adam belediye başkan adayı olabiliyor yani Türkiye'de. Ve de çok şansı var seçilmek için. İşte bir sürü gaflar yapıyor da bilmiyoruz o etki eder mi? Başka bir ülkede olsa bu adamı herhalde dışarıda gezemez bile yani. Ya hapiste oturur ya evinde oturur.
yani ceza alır.
Ceza alır. Nasıl bir memleket bu ya? Biz memurken en ufak bir şey olsa, küçücük bir şey olsa ah diye korkuyorduk yani ne olur bunun sonucunda bir ceza alır mıyım diye. Küçücük ya. Hani en basit bir suçla falan çekiniyorduk yani. Nedir bunların bu adamların bu serbestliği bu kadar?
Bilemeyiz.
Evet, evet duyarsız bir halkız değil mi?
Yani
Yanisi ne? <laughs> Duyarsızız. Evet. Bu böyle yani bu adam Japon falan olsa kendini öldürmüştü şimdiye kadar.
evet. Kendisini öldürür.
Amerika'da, Almanya'da falan olsa hapisteydi. Burada belediye başkanı en büyük şehrin başkan adayı.
Hı hı.
Yani çok dışarıyla tersiz yani. Tezat.
Tersiz.
Kötü yönde, kötü yöndeyiz, öndeyiz böyle.
Yani
Evet. Geçen gün şeyi izliyorum.
Neyi?
Can Ataklı denk geldi televizyonda hocam.
Evet.
Zübük konusu oldu ya son günlerde bir.
Oldu evet. 3-4 gün önce oldu konusu.
Evet. Ona hakkında konuşuyor işte, çok diyor birebir aktarılmış. Yani romandan sinemaya aktarılmış.
Hı hı.
Aziz Nesin'in romanı ya aktarılmış bir eser diyor.
Evet.
Pek böyle örneği azdır diyor. Hani uyarlamalarda çok değişir eser romana göre.
Değişi tabii.
Değişir olabilir. Bu diyor birebir aktarılmış diyor. Nadirdir böyle diyor. Övüyor bu konuyu ama aslında öyle değil yani. Benim hatırladığım kadarıyla şu an tabii hatırlamıyorum çoğunu. Romanda mesela Zübük evinin önünde bir tarafında böyle çıkıyor. Kendi kendine konuşuyor. El hareketi falan yapıyor. Konuşuyor böyle. Buralar bayağı bir anlatılıyor, ilginç. Bu hiç yok filmde mesela, değil mi? Nasıl birebir? Zaten bu konuda baktım internette de yüzeysel olanı skeç gibi falan aktarılmış gibi yorumlar da var. Konununla ilgili insanlar yapmış. Yani Sayın Ataklı bu konuda da kendini uzman yaptı. Öyle uzman olmadığın konuda konuşma öyle bilmiş bilmiş.
Yani.
Değil mi?
Tabii.
İnsanlar da vay be adam böyle demek ki diyor. O da gidecek başkasına söyleyecek yani öbür gün.
Hı.
<laughs> İddialaşacak belki. Zübük böyledir diye.
Zübük.
Romana çok sadık kalınmış, birebir aktarılmıştır diye. Onu gördüm. Sonra şimdi 1 Nisan korkusu var artık halkta hocam.
Var evet.
Ben de mantıklı geliyor bana da. Şu an baskılanıyor tabii dolar falan diyorlar.
Evet. Dolar yükseliyor.
Evet.
Gerçi her şey pahalanıyor.
Bakalım inşallah korkulan olmaz.
Olması tabii.
Olmasın inşallah da. Oluyor ama.
Oluyor tabii.
Bir film vardı Tarık Akan'da bir sahne.
Hı.
Anası herhalde diyor Allah korusun diyor. Tarık Akan da anasına diyor herkesi korumayan Allah bizi niye koruyacakmış diyor. Anası da şaşırıyor bakıyor böyle.
Hmm.
He, öyle hep böyle inşallah falanla gidiyoruz da kötüye gidiyoruz yani. Türkiye bundan çok daha iyi noktalarda olması lazımdı. Yunanistan arayı açtı, Bulgaristan falan bunlar komünizmden kurtuldular. Şurada onlu yıllar öncesinde hani 30-40 neyse yıl önce kurtuldu adamlar, geriydi Türkiye'den çok. Şimdi bakıyorsun rakamlara, adamlar bizden ileride yani, geçti biz Türkiye'yi.
Öyle inşallah'la böyle oluyor işte.
Yani.
İnşallah. Dileriz Allah yapsın ha.
Evet.
Diyanet yine 6. bütçe büyüklüğü yetmemiş. Mesajla bağış topluyormuş değil mi?
Evet. Hı hı. Para istiyor yani.
Evet. Bir Mercedes'in Türkiye'de verdiği bir rüşvet konusu duydum hocam. Ahmet Nesin'in bir şeyinde, videosunda.
Hı hı.
Adamlar orada vergi dairesine kazancını bildirecek tabii. Şey demiş.
Ne demiş?
Ben demiş Türkiye'de böyle rüşvet verdim <laughs> diye yazmış oraya gider olarak.
Hı hı.
Adamlar da yetkililer de olabilir. Türkiye'de bunlar olur demiş. Kabul etmiş yani.
Hmm.
Neler? <laughs> Adamlar bizim notumuzu vermiş orada olur diyor. Ha.
Yani.
Ne? İslam ahlakıyla ahlaklanamamışız. Aslında burada o Alman yetkililerin böyle resmi işlerini görüştükleri yerdeki görüştükleri kişilerin araştırılması da fayda var, yarar var.
Hı hı.
En azından korkarlar, bir 3,5 atarlar herhalde
Tabii.
bu konuda. Bu Kaan uçağı yaptırıldı değil mi hocam?
Yapıldı evet. Kaan uçağı oldu.
Muharip.
Evet.
Muharipti değil mi hocam o? Yani savaşçı
Muhalif evet. Savaşçı.
uçağımız. Bu uçağı biz Sabahattin Önkibar'dan dinledik. Adam her şey dışarıdan geliyor diyor. Bu nasıl senin yerli uçağın oluyor diyor.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yok ortada diyor yapılan, başarılan. Sonra başka bir kanalda dinledim. Beryansın TV'de.
Hı.
Hava pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş ise önemli olan bir uçağı uçurabilmektir diyor hocam.
Doğru.
Devamı yapılır gelir diyor.
Yani.
F-35 projesinden atıldık diye üzülüyorduk yani mesela. İyi ki olmadı diyor. Kaan 35 <laughs> bazı yönleriyle F-35'ten Kaan 35 değil ya. Kaan uçağımız bazı yönleriyle F-35'ten bile yüksek diyor, iyi diyor. Yunanlar bizi kıskanıyor <laughs> diyor. Onlar da olsa böyle bir uçak diyor, Türkiye'ye karşı diyor çıkarlar sirtaki oynarlar diyor.
Hı. Hmm.
Yani neye inanacağız, ne oluyor bilemedik yani hocam.
Yani.
Yunanlar bizden geri kaldılar da adalarda askersiz, silahsızlandırılacak adalara adamlar asker çıkartıyor, duruyor. Niye seyrediyoruz biz onları öyle?
Yani.
Bir çakıl taşımızı vermeyiz diye bağırıyordu bu işte Tansu Hanım zamanında. O bayağı şeymiş ya, mertmiş yani yine ha hocam.
Tansu Çiller. Ha.
O zaman da Kardak kayalıkları vardı. Oraya çıktı galiba Yunanlılar.
Ha.
Böyle bizim de gemiler gitti galiba. Men ettiler.
Hı hı.
Öyle bir şey oldu sanıyorum. Bizim şimdi silah sanayimiz çok gelişmiş diye anlatıyorlar, propaganda yapıyorlar ama Akdeniz'de doğalgaz konusu da geçti gitti. Bir ara büyük şeydi o konuydu.
Geçti evet. Konuyu da evet ama geçti artık.
Unutuldu.
Unutuldu.
O milyar dolar alan gemiler, onların personelleri falan hep masraflar boşa.
Yani.
Neyse canım. Peki hocam.
Hı. Başka konuşacağımız konu var mı?
Bende yok hocam.
Hmm,
Sende var mı?
ben de tamam, muhtarlık vardı.
Hı. Boş ver hocam. <laughs> Boş ver, bizden başka umursayan yok. Adamlar illa hizmet edeceğiz diyorlar.
Doğru.
Hepsi öyle işte.
Doğru aynen.
Belediyesi de öyle.
Yani doğru.
İlle biz edeceğiz diyor. Geçen Veryansın TV'de şeyi gördüm.
Evet. Hı.
O Erdem Atay'la Engin Balım salı sallanır diye konuşuyorlar.
Erdem Ataş. Evet.
Şey dedi, bu seçimlerde dedi bizi 5 sene boyunca kimi zengin edeceğiz? Onu o dedi seçeceğiz dedi, onu seçeceğiz dedi.
Hmm.
Doğru yani. Zaten gelenlerin de hedefi amacı o. Ne yani? Kimse kimseye bir şey vermiyor öyle. İyilik olsun diye veren yok.
Vermez. Bedava bir şey yok yani.
Yok yani. Veya verirse de başkasının cebinden, devletin cebinden veriyorlar hocam.
Yani.
Peki hocam.
Tamam.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeriğe görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.